Herkese selam. Bugün sizi pembe odamda ağırlıyorum. Burası benim şimdilik ütü ve çamaşır odam. Allah nasip ederse geleceğimin çocuk odası. Ama niye pembe diye sormayın. Çünkü bir nedeni yok. Çünkü canım öyle istedi. Bu arada uykudan uyanalı çok olmadı. Yüzüm gözüm biraz şiş ama artık idare edin. Bugün size yüklük dolabımın düzenini ve detaylarını göstereceğim. Hani şu yatak yorgan koyduğumuz dolaplar var ya, işte o dolap. Ve ayrıca bana nevresimleri nasıl katladığımı, düzenlediğimi çok sormuştunuz. Şimdi ütülenecek bir nevresimim var. Onu ütüleyeceğim ve nasıl katladığımı, düzenlediğimi size tek tek göstereceğim. Bu arada ütüme başlamadan önce arkadaşlar bana bunu önceki vlogumda çok sordunuz. Bu ışıklı bir hoparlör. Bunu ben A yüz bir'den almıştım. elli lira gibi bir fiyatı vardı. Ve şu anda söylüyorum, yedi Haziran'da A yüz bir'e tekrar geliyor. Almak isteyenlere duyurulur. Bunun kart girişi var burada. Karttan kullanıyorum. Bilgisayara vesaire bağlanıyor. Ayrıca Bluetooth'ta da bağlanabiliyor telefona. O şekilde de dinleyebiliyorsunuz. Şimdi açıyorum.
Led by T F Card.
Şu anda karta geçiş yaptım.
Makyajım, saçım olamazsınız.
Ayrıca dokunmatik ışığı bu şekilde de renkli yanabiliyor. Gece lambası olarak da kullanılabiliyor. Müziğe göre de rengi değişiyor. Onu da göstereyim.
Kınalar elimizde, bıçaklar belimizde.
Böyle yani almak isterseniz yedi Haziran günü A yüz bir'den alabilirsiniz. Ben nevresimleri yastık kılıflarına kadar ütülüyorum. Ütülemezsem içim rahat etmiyor çünkü. Ve bana göre çarşaf ütülemenin en kolay yolu katlayarak ütülemek. Eğer siz de çarşaflarınızı ütülüyorsanız bir de bu şekilde ütülemeyi deneyin. Çok daha kolay oluyor.
Evet, ütü bitti gördüğünüz gibi. Ben bunları bu şekilde kabaca katladım ama şimdi hızlıca size nasıl katladığımı da göstereceğim. Yani katlama aslında sizin tercihinize kalmış bir şey yerleştirirken. Ama benim nasıl katladığımı sorarsanız şimdi onu da size göstereceğim. Şimdi önce uzun kısmı birleştiriyorum. Daha sonra uç kısımları. Şimdi yastık kılıfının içine koyacağım için bu genişlik bana çok fazla. O yüzden bir tık daha katlayacağım. Çünkü çok geniş olduğu zaman yastık kılıfının içine tam sığmayabiliyor bazı nevresimlerde. O yüzden de güzel bir görüntü olmuyor. Bunu uzun ince yaptıktan sonra da önce bir tarafını, sonra diğer tarafını katlayarak böyle kare gibi bir şekil elde ediyorum. Yani şöyle. Artık burada katlama tekniği ya da büyüklüğü küçüklüğü size kalmış bir şey. Ben hepsini bu şekilde aynı yapıyorum ki daha düzenli görünsün. Çarşafım da zaten hemen hemen aynı boyutlarda. Şimdi bu nevresimin dört tane yastık kılıfı var ama bu çizgileri ayrı nevresimlerde de kullanıyorum. O yüzden bunları içine koymayacağım. Şimdi nevresim bir tane yastık kılıfını alıyorum. Şöyle size göstereyim. Kısa tarafı üste gelecek. Yani şu ağzının kısa tarafı üste gelecek. Çünkü bunu bu şekilde kapatarak kullanacağım. Bunu bu şekilde yastık kılıfının içine yerleştiriyorum şimdi.
Bunu içine yerleştirdikten sonra bu sağdaki soldaki boşlukları şöyle ayarlıyorum. Ve şuradan karışmasını engelleyerek bunu bu şekilde kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi aslında bu kadar basit. Bunu bu şekilde yapıp kaldırdığınız zaman hem dolabınız daha düzenli duruyor hem de kokuları, o mis kokuları, yumuşatıcı kokuları uçup gitmiyor. Şimdi bunu yerleştireceğim ve dolabın detaylarını göstereceğim. Baştan giriş yaparsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası bildiğiniz bir çocuk odası. Şurada üç kapılı dolabım var. Benim bütün yükümü, çeyizimi koyduğum bir dolap. Buraya aslında çok farklı bir dolap istemiştim. Bunu biz hazır almadık. Bunu ustamız yaptı arkadaşlar. Evimizdeki birçok dolabı yapan ustamız yaptı. Çok daha farklı bir dolap istemiştim ama böyle yaptı maalesef. Ustayla yaşadığım sıkıntılar çok büyük. Belki bunu size daha sonra detaylı bir şekilde anlatırım. Şu an o konulara hiç girmek istemiyorum. Sonuç olarak böyle basit, sade bir dolap yaptım. Perdelerimi pembe seçmiştim. Ben en başından beri bu odanın pembe olmasını istedim. Hiçbir nedeni yok. Pembeyi seviyorum çünkü. Şurada asla kullanmadığım pilates toplarım. Burada yatak odasına koyup önce sonradan pişman olup buraya aldım bir peluşum var. İşte süpürgem burada duruyor. Şurada kitaplık aldıktan sonra yerleşecek kitaplarım, e, hatıralarım, ıvır zıvırlarım vesaire duruyor. Hepsi yığılı bir şekilde. Ütü masam da burada bu şekilde açık duruyor sürekli. Yani toplamıyorum, sürekli burada açık. Kolay oluyor. Ütülerimi şurada üstünde biriktiriyorum. Ara sıra gelip ütü yapıyorum. Bir de ben son anda ütü yapmaya bayılan bir insanım. Yani giyeceğim kıyafeti son dakika ütüleyip giyebiliyorum. Şurada da valizlerimiz var. Bunlar bizim bohçamızdı. Biliyorsunuzdur yani Instagram'dan takip edenler bilir, görmüşlerdir. Şu Oğuz'un <laughs> bakım bohçasıydı. Şunda normal bohça vardı. Bunda benim makyaj malzemelerim vardı. Şunda da normal bohça. Biz de bu şekilde almıştık. Yine çamaşırlığım da aynı şekilde burada duruyor. Çamaşır sepetim. Şurada bir balkon var. İç çamaşırları, çorapları vesaire genelde buraya asıyorum. Ya da yağmurlu olduğu zamanlarda bunu kullanıyorum. Şöyle dönüp dolaşıp dolabımıza gelirsek. Benim bütün bir yükümü alan dolap. Bu aşağıda gördüğünüz gibi sadece yorganlar var. İşte şu gelinlerin olmazsa olmazı saten yorgan. Bunlar benim aldığım işte Karaca'dan, İngiliz Home'dan vesaire aldığım bu ince yorganlardan.
Bunlar çok güzel ve kullanışlı. Ben zaten bunlarda yatıyorum. Bu gerçek yün yorganlarda yatamıyorum. Ki zaten Osmaniye sıcak, asla bu yorganlara ihtiyaç duymadım. Bilmiyorum. Yani bu kadar yorganlı olacak ama. Biz kışın bundan kullanıyorduk ama yazın zaten pikeyle geçiştiriyoruz. Biz çoktan pikeye geçiş yaptık. Bu kadar yorganı da bilmiyorum artık. Burada da yastıklar var gördüğünüz gibi. Yine şu e, bohçadan gelen bir takım vardı böyle kırmızılı, Fatma annen yaptı. Onun yastıkları. Şunlar, bunları bana sormuşsunuz Instagram'da ama minder diyebilirim. Yani böyle büyük kare bir yastık. Yatmak için değil, bayağı büyük kare. İki tanesini salonda kullanıyorum. İki tanesi burada duruyor çünkü fazlalık şu anda. Alırken kılıfların bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. İçini sonradan doldurtturdum. Paketi açıp kılıfları gördüğümde zaten şok oldum. Şurada yine bohçadan gelen Fatma annenin verdiği iki tane şöyle çocuk yastığı var. Biri mavi, biri pembe. Yün yastıklar. Böyle biraz sert olandan diyeyim. Biz genelde şunları kullanıyoruz. İşte yine bu İngiliz Home'dan, Karaca'dan vesaire aldım. Şöyle yumuşak yastıklar. Yani bu kısımda komple şöyle gördüğünüz gibi yorganlar ve yastıklar duruyor. Şimdi bu yukarıda da çok kalın olan battaniyeler duruyor. Şu benim yatak örtüsü takımım. Hani evlenirken böyle gelinlik var, yatak örtüleri alınıyor ya. Ben onlardan istemedim, almadım. Karaca'dan şöyle mürdüm gibi bir takım almıştım, yatak örtüsü takımı. Bunu evliliğin başlarında işte zaten çeyiz serilirken de en başta bunu sermiştik. Birkaç defa kullandım, daha sonra kaldırdım. Çünkü böyle görünüş amaçlı yapılan bir <laughs> takım, yani çok kullanışlı değil. Onun üstünde şu kenarı dantelli ve boncuklu olan battaniyeler var. Şimdi çok moda, biliyorsunuzdur. Şu takım teyzem almıştı, o pembeyi. O da kenarı böyle güpürlü dantelli bir battaniye. Üstteki yine bir nevresimin, üstteki de bir nevresimin böyle kalın battaniyeler var. Onları oraya koydum. Şurada üstte yine biraz daha ince olan battaniyeler var. Şu pembe aslında biraz kalın ama biz bunu kullandık biraz. Ee, kışın şu kalın battaniyeleri koyduğum yerde yer kalmadığı için onu oraya koydum. Altındakiler biraz daha ince. İşte kimisi, kimisi nevresimlerden çıktı. Kimisi aldığım nevresimlerin hediyesiydi falan filan. Orada biraz daha böyle ince battaniyeler var. Burada da şu bohçadan çıkan kırk yama deniliyor sanırım. Böyle parça parça yapılmış bir şey. Bohçadan çıkmıştı. Şu görümcemin yaptığı böyle motif motif yapılan battaniyelerden, bunu görümcem yapmıştı. Yine bohçadan çıktı. Bunlar yine nevresimlerin yanında verilen böyle ince battaniyeler. İşte hani koltuk şalı olarak da kullanılabilir. Üstte yine iki tane çok kullanmadığım pike var.
Nevresimlerim de bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi yani ben az önce size nasıl katladığımı gösterdim ve bu şekilde yaptığım zaman gerçekten düzenli ve güzel görünüyor. Ve bu kapağı açtığımda inanılmaz derecede böyle mis gibi bir koku geliyor burnuma. Çok seviyorum o kokuyu. Şurada bir tane şöyle kırlentim var. Bunu burada duruyor çünkü şu anda kullanmıyorum. Şöyle alayım. Yine burada da nevresimler var. İşte şu mesela ince olanlar tek kişilik nevresimler. Onları da yine yastık kılıfının içine koydum. Bir misafir falan geldiği zaman, genelde tek kişiliği misafirliğe kullanıyoruz çünkü. Bir misafir geldiği zaman direkt alıyorum. Çarşafı içinde, yastık kılıfı zaten üstünde. O şekilde kullanıyorum. Bunlar pek kullanmadığım nevresimler. Yani şu gördüğünüz birkaç nevresim aslında bana şu anda yetiyor. Hani soracak olursanız yeni evleneceğim, kaç nevresim alayım vesaire. Dönüp dolaşıp ben bunları kullanıyorum arkadaşlar. Yeterli oluyor. Yani iki, dört, beş, bir tane de yatağımda serili altı. altı tane nevresim gayet iş görüyor şu anda. Şunları mesela o kadar kullanmadım. Bir iki tanesini misafire serdim. Şöyle aşağıya indiğimiz zaman şu arkada e, ayrıyetten duran yastık kılıfları var. Şimdi nevresimleri çok sık değiştirmesem de hani e, haftada bir ya da dört beş günde bir değiştiriyorsam da yastık kılıflarını sık sık değiştirmeye çalışıyorum. O yüzden elimde böyle ekstradan birkaç yastık kılıfı var. Bu şekilde gerçekten kolay oluyor. Hepsini zaten nasıl şöyle iç içe koyduğumu gösterdim size. Yani nevresim değiştirmeyeceksem de, çünkü havalar sıcak, terliyoruz, ediyoruz. Yastık kılıflarını sık sık değiştiriyorum. Genelde hepsi aynı tonlarda zaten bütün nevresimlerime uyuyor. Şunlar kırlent kılıfları, yani salondaki kırlentime aldığım kılıflar. Şimdilik buradalar çünkü hepsi pembe. Ekstradan bir iki tane çarşafım var. Yani nevresimi komple değiştirmek istemediğim zamanlarda yine buradan herhangi bir çarşaf serebiliyorum. Bunlar da tek başına aldığım, şu gerçi takım, nevresim takımı ama şu da işte tek başına aldığım bir yorgan kılıfı diyebilirim. Burada da işte seccadelerimiz, işte başörtüleri, tesbihler vesaire var. Bunlar da burada duruyor çünkü genelde bu odada namaz kılınıyor. Şimdi size şöyle uzaktan komple bir dolabın içini göstereyim. Eğer evinizde fazla bir odanız varsa sizin de odanıza böyle bir dolap almanız ya da yaptırmanız yararınıza olur arkadaşlar. Yani bu kadar yükü ben nereye koyardım bilmiyorum. Bir de benim şöyle bir takıntım var. Birbiriyle alakalı olan bütün ürünler benim için bir arada durmalı. Hepsi bir arada olmalı. Şimdi ben bu yastıkların, yorganların bir kısmını yatak dolabıma koysaydım, işte bir kısmını başka bir yere koysaydım vesaire içim çok huzursuz olacaktı. Bu şekilde çok huzurluyum. Buranın dışında ekstradan sadece iki koli var şu anda. Onun içinde de böyle aşırı dantelli, İşte aşırı el emeği olan takımlar var. Onlar da kolili bir şekilde muhafaza ediyorum. Onlar arada bir dolabım var. Orada kolili bir şekilde duruyor. Yani burada daha fazla yer olmadığı için zaten buraya koyamazdım. Açmak da istemedim. O yüzden onları kutulu kaldırdım. Şimdi bu kadar düzenli bir dolaba sahip olmak için bana göre dikkat edilmesi gereken en önemli konu katlama tekniği arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz battaniyeler mesela. Ben bunları e, gelişi güzel katlasaydım, işte kimisi kare, kimisi dikdörtgen, kimisi büyük, kimisi kalın, kimisi ince vesaire. Buraya bu kadar battaniyeyi belki de sığdıramazdım. Bu kadar düzenli durmasının en önemli nedeni hepsini dolabın içindeki yere göre katladım. Ben bunları aynı, <laughs> aynı bu şekilde düzenlemek için saatlerimi harcadım diyebilirim. Çünkü zaten yüksek, hani alçak olsa bir nebze belki hallederdim ama yüksekte olmasa beni çok zorladı. E, merdivene çıkıp da onları yerleştirdim tek tek. Bir dolabın başlangıcından sonuna kadar her yerini kullandım. Yani o dolabın eni ve genişliği ne kadarsa battaniyemi o şekilde katladım. Diğer battaniyeleri de yani hepsini aynı büyüklükte olacak şekilde katladım. Bu hiç kolay olmadı. Biraz uğraştım ama çıkan sonuçtan gayet memnunum. Yine şuradaki battaniyelerim de aynı şekilde. Ee, hiçbiri aynı büyüklükte değil. Kimisi tek kişilik, kimisi çift kişilik ama bunları da yine dolabın genişliğine göre katladım. Bir katladım denedim olmadı. İki katladım denedim olmadı derken o genişliği buldum ve hepsini ona göre katlayarak koydum. Bana göre katlama tekniği düzende en önemli şeydir. Nevresimleri zaten size nasıl katladığımı az önce gösterdim. Yine bunların da düzenli durmasının en önemli nedeni içindeki nevresimlerin hepsinin aynı şekilde katlanmış olması. Yani birini çok geniş katlasaydım, işte şuraya kadar gelseydi ya da şuraya kadar gelseydi, kimini dar katlasaydım şöyle olsaydı vesaire olmazdı. Yine bunların içinde aynı şekilde katlayarak koydum. Bunlar da evet düzgün katlanınca dolaplar gayet düzenli ve temiz görünüyor arkadaşlar. Şunları hatta üst üste e, koyamadığım için onlarda da yine tek kişilik, çift kişilik var. Onları da bu şekilde rulo yaparak koydum ki bu yorganlar zaten yumuşak, çok kolaylıkla şekil alabiliyor biliyorsunuz. Bu arada ben bu dolabın içini kendim çizdim. Yani aslında istediğim gibi bir dolap yapılsaydı ben ileride çocuk odamda da kullanacaktım. Bu dolabı da ona göre çizdirmiştim. Yani şurada ve şurada askılığı var aslında. Yani şöyle demir askılıklar var. Onları ben çıkarttım. Tabii şu anda yüklük olarak kullandığım için.
Burayı da böyle raf istemiştim. Dediğim gibi ileride de kullanırım diye içine ben bu şekilde yaptırmıştım. Ama siz yüklük olarak da yaptıracaksanız gayet kullanışlı. Benim bu odada size göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Nevresim ütüleme konusuna gelirsek bu tamamen kişisel bir tercih diye düşünüyorum. Kimine göre bu çok boş bir iş gibi gelebilir ama ben temiz, ütülenmiş ve mis kokulu bir nevresimde yatmaktan mutluluk duyuyorum. Bu yüzden de nevresimlerimi elimden geldiğince ütülemeye çalışıyorum. Dolabımın düzenine gelirsek eğer, bu da benim kendimce oluşturduğum bir düzen. Umarım sizin de hoşunuza gidebilecek fikirler, öneriler vardır bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Ben evimde bir şeylerin düzenli olmasından aşırı mutluluk duyuyorum. Bu yüzden de düzen üzerine biraz vakit harcıyorum evde açıkçası. Ama çıkan sonuçtan çok memnunum. Bu odamın düzeni beni çok mutlu ediyor. Eğer sizin de düzenle ilgili fikir ve önerileriniz varsa bunları yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Düzen videolarına inşallah devam etmek istiyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.